Selamlar arkadaşlar. Bugün Stardew Valley'in elli dördüncü bölümündeyiz. Stardew Valley'in elli dördüncü bölümüyle beraber şöyle devam edelim. Bizden kabak istiyorlar. Kabakları bir götürelim bence. Artık son günleri yaşıyoruz. Yani son günleri yaşıyoruz derken bir kendimiz ölmeyeceğiz. Ee, şu şeyleri halletmem lazım. Neydi onun adı? Artık sonbaharın son günlerindeyiz. Pek bir uğraşmak istemiyorum sağ ile solla. Ben fışkiyeleri mışkiyeleri olayına girmem lazım. Çünkü kış geldiği için bir de saman maman olaylarına yavaş yavaş girmemiz lazım. Bunları bitirmem lazım. Zaten yavaş yavaş zaten bu toprak gidiyor. Yavaş yavaş toprağımızı bitirmiş bulunmaktayız. Balkabağı istiyorlardı benden. Balkabaklarını götüreceğim, vereceğim. Kaç tane istiyordu? Bir tane mi istiyordu? Beş tane mi istiyordu? Orasını şu an hatırlayamadım. Aa, şurada bir tane daha varmış. Onu da bir alalım. Bir sulama kabını bir alalım. Bir de şeyimizi alalım. Ha, bir de ısıtıcıları alalım. Isıtıcıları da koyacağız. Hayvanlarımız donmasını istemiyoruz kış vaktinde. Hayvanlar donabiliyor. Yani ölebiliyor. Ölme değil de aslında, e, yumurta vermiyorlar. Ya sen beni soğuk tutarsan ben de sana yumurta vermiyorum diyebiliyor. Oyunun güzel bir mantığı olmuş. Hayvana değer ver ki hayvan da sana değer versin demişler. Hayvan gibi şeyi yapmayın yani. <laughs> Şurayı şöyle bir hızlıca yapalım. Şimdi ben almak istiyorum. Artık bu burada değil. Bunu ben başka yere taşıyacağım. Artık onun yeri orası değil. On, orada işi bitti. Görevi bitti orada. Yapabildiğim kadar fıskiye yapacağım. Fıskiye tabii içeriye yeteri kadar yapacağım. İçerideki bölüme hemen, e, güzel güzel şeyler ekmeyi düşünüyorum. Çünkü içerideki bölümde hızlı hızlı bir şeyler ekebiliyoruz. Şimdi ne yapalım, ne yapalım? Gidelim tavuklarımızı bir kontrol edelim. Yerim var mı? Var. Güzel. Fazla yumurtaları zaten buraya atıyoruz. Anam tavşanım gelmiş. Anam tavşana bak hele. Tatlışa bak. Bir de bir tane ısıtıcı ekleyelim. Isıtıcıyı istediğiniz gibi ekleyebilirsiniz bir yere. Hayvanlar orada ısınabiliyor. Buraya iki tane mi alsaydım? Şöyle bir sevelim. Ne yapıyorsun lan? Çakal. Tamam. Şöyle bir aldık. Tavşanımız biraz çekingen şekilde davranıyor. Buraya şey de yapabilirim. Hani kaç tane de, e, yumurta üretim yeri yapabilirim. Ama beklesin. Acelesi yok. Burada bir şeyimiz yok. Şu yarasalarıma bir bakayım. Yarasalar ne yapıyor? Ne yapıyorsunuz lan? Hiçbir şey yapmıyorlar ki. İşleri güçleri sabah akşam yatmak. Ne yapıyorsunuz siz?
Şunları hemen otlarını da koyalım. Nerede benim kovam? Ver bakayım sütünü. Sen de ver sütünü. Aferin sana. Sen de süt vereceksin mi? Ya senin niye sütün yok ya? Kurban olayım ya. Şimdi bizim yirmi beş bin paraya ihtiyacım vardı. yirmi beş bin param yok. Ee, onun için Pierre'e gideceğim. Pierre'de bozduracağım parayı. Ve de yukarı çıkacağım direkt ben. Ahırın geliştirmesini yapalım. Zaten kış döneminde artık, e, ahırla alakalı bir şey yapmayacağız. Şurada harcamak isterdim ama aa, ben bunu niye koymadım? Dur bir dakika, dur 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 dur. Isıtıcıyı koymayı unuttuk. Isıtıcıyı koyalım. Şu ısıtıcıyı hemen şöyle ekleyelim. Şurada ısınsın hayvanlarım. Şimdi bunlar yanıyor. Güzel bir kalorifer oluyor. Güzel bir stratejik olaraktan bir şey yapmışlar. Oyunun en tatlı şekli de bu şekil. Ee, şimdi yum şunları aslında bir, dur bir saniye. Sütleri koyalım da sütler olsun. Bir de şunlar çalışmıyor. Şunları ben çakal eriği ekleyeyim. Çakal eriği şurubu murubu bir şeyleri üretsin. Şimdi gidebiliriz. Şimdi her şeyimiz tamam. Ee, bunu akçaağaç lazım olacak ya. Bu kalsın bir. Şimdi benim yanıma ne alayım? Olta alayım. Belki balığa gidebilirim oradan. Şu bir kalsın. Şunu kalsın. Şu, şunu bir şöyle yapalım. Şunu bir alalım. Taş alalım, odun alalım. Başka bir şeye ihtiyacım yok galiba. yirmi beş bin de orada tamamlarım. Hemen gideriz orada Robin'e bir yapım emrini veririz. Robin bir yapar. Cumartesi günü ama Robin cumartesi çalışıyor mu hiçbir fikrim yok. İnşallah çalışıyordur. Ayrıca Caroline'ı da görmüş olurum. Pierre'in karısını da görmüş olurum. Karısı da zaten benden bal kabağı istiyordu. Yardım arayan yok. Kimin doğum günü? Yarın e, Robin'in doğum günüymüş. Güzel. Bizim orada olacak zaten. Ama merhaba kız. Sık. Sana ne vereyim biliyor musun? Sana bir şey vermeyeyim. E, balığı bu ucuza mı alıyorlar yoksa benden? Bunları güzelce bir satalım. Şimdi sat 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 sat. yirmi dokuz bin para oldu. Güzel oldu benim için. Annen nerede senin? Ben bir bal kabağı vereyim sana kız. Aa, bal kabağını seviyormuş kız. Şunun annesini hemen ben bulayım. Ondan sonra Robin'e çıkacağım direkt. Nerede bu kadın? Burada yok. Arkada bir tane oda var. Oraya gireyim. Arkadaşlarını alıyor diyor ya. Terbiyesiz. Nasıl bir odaysa sanki. Aha. Aha. Kapıyı çaldım, kapıyı açtı. Tamam. Görevi vermiş olduk.
Al bir tane de hediye vereyim sana bundan. Amanın dedi. Güzel. Sevindi. İki kalp olduk annesiyle beraber. Annesiymiş galiba Abigail'in. beş yüz gold, beş yüz gold'tur. <clears throat> Dışkan sıvı. Bizden istenen dışkan sıvı varmış. Dışkan sıvıyı biz, e, kaç günü var la bunun? İki günü kalmış. Galiba bugün gider miyim bilmiyorum da. Robin'e bir emir verelim de ondan sonra bir halledelim. Ya ben bugün balık tutayım en iyisi ya. Balık tutmak iyidir. Kedi balığını bir tutamadık gitti. Kedi balığı nerede acaba? Bir türlü çözemedim. Lan atıyorum oltaya boş gidiyor. Atıyorum oltaya boş gidiyor. Sıkıntı. Robin'in yanına geldik. Güzelce bir şu kümesimizi geliştirsin. Kümesi geliştirmeni istiyorum canım. Bakayım. Bu ne lan? Balçıkça at ahırı. Ee, güzel. Tomruk baraka. Aslında bu da bana lazım var ya. Değirmende mi kurabiliyorum? Oo maşallah. Sen yine de şimdi şimdilik bana şeyi kur. Büyük ahırı kur. Koca ahırı. Ben hani görevler talibinde gideyim. Ver şuna kur. Aferin sana. Bayağı bir param gitti. yirmi beş bin gold'um gitti. Hay maşallah. Doğum gününü bugünden kutlasam olmaz mı bu kızın ya? Şunları şöyle koyalım. O neydi la? Daha demin bir şey vardı. Bir şey çiri çiri bir şeyler yaptı. Kayboldu gitti. Şurada bir dalgalanma yeri var mı? Dalgalanma yeri varsa benim için bayağı bir iyi olur. Demetrius ne yapıyorsun? Fındık yer misin? Tamam tamam hadi görüşürüz. Fındık veriyoruz adam sevinmiyor bile lan. Sana vereceğimi şuradaki adama veririm daha iyi bir de bundan sonra da. Aha bulduk. Şunu bir yiyelim. Alalım oltamızı başlayalım. Hızlı bir şekilde şuradan atarsak hop şöyle orta seviyede başlarız. Hızlı hızlı buradan balığı toplayacağız. Şu an hiç dokunmuyorum oltaya. Olta kendi çekiyor. Güzel. Sazan. Tamam. Hiç dokunmuyorum oltaya. Hiçbir şeyi de ellemiyorum. Ucundaki kanca kendi kendine çekiyor balığı. Benim için de bayağı bir avantajlı. Allah cezanı versin. Oraya da atmasın ya. Hızlı hızlı burada balığın içinden geçelim. Şu an bir kontrolden çıkarsa sadece bir elleyeceğim. Bunun dışında bir şey yapmayacağım.
Güzel. Belki pisi balığını yakalarız bugün. Şansımız iyi giderse. Yok abi, bu pisi balığı galiba bu sezonun balığı değil. Ya sezonunu karıştırdım ben. Ya da bu balık burada çıkmıyor. Oh oh oh, balık gönder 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 gönder. Buradan bayağı bir balık toplayacağım ben galiba bugün. Yayın balığı güzel. Gönder abim gönder, balık gelsin. Ah be, şey bitti. Dalgalanma yeri bitti. Bir tane daha var mı? Hemen bir kontrol edelim etrafı. Yoksa bir de hani olabildiği kadar çekmeye çalışalım. Bir yerde dalgalanma şeyi gidince başka yere çıkıyor. Maşallah ne, ne detay yazıyorsun ya. Allah fındık vereyim sana. Aferin sana. Hadi. Bu adama da ne versem alıyor. Ha gariban o başka konu. Gariban adama dokunmamak lazım. <clears throat> Hadi bakayım. Çek baba çek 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 çek. Olur. Zaten pis balığı vermiyorsun. Bari buradan yardıralım biz. Zoka olduğu için, zoka olduğu için hiçbir şekilde dokunmuyorum. Kendini yakalarsa yakalasın. Hani tabii hediyeleri alamıyor ama dokununca da zoka biraz çabuk kırılıyor. Onun için hiç ellemiyorum. Zokası kırıldıktan sonra kendini çekmeye başlarım. Güzel. Bayağı bir balıktan kâr etmeyi düşünüyorum bugün. Param bayağı bir azaldı. Güzel. Güzel balık geldi lan. otuz üç enerji veriyor. yirmi üç enerji. Güzel abi güzel. Severiz. Gönder. Hoppa. doksan dört santim. bir metreye yakın.
Hadi bakayım. <clears throat> Aldık mı aldık. Gel bakayım. Sazan olur. O bir buçuk metreye yakın balık geldi. Zaten mor balıkmış. İyi, iyi, iyi. Bayağı iyi. Burada ben akşamı ederim artık burada. Balıkçı olduk bu saatten sonra. İki gündür balık tutuyorum ama biraz sıkıcı gibi. <clears throat> Dün de balık tutmuştum birazcık. Dün müydü? Ondan önceki gün mü ne? Balık tutmuştum bayağı bir. Balık iyidir ama ya. Balık candır. Başka bir şey değil. Pisi balığını tutamadık sadece de. Pisi balığı yağmurlu havada mı çıkıyor acaba? Yarın yağmur yağarsa bir deneyeyim. Yağmurlu havalarda bir deneyeceğim ya balıkları. Çünkü bu havalarda balık yok. Demek ki yağmurlu havada çıkıyor. Bir de göt oluyormuşum pisi balığı çıkıyormuş da. Yok. Göt etmekle bir işi yokmuş bu oyunun beni. Aslında şunun içindeki kütüğü iyi keserim var ya, iyi de şey çıkar. Kalas çıkar. Gözüm ona daldı şu anda. Gönder gelsin abim, gönder gelsin. Hoppa. Çek abi, çek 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 çek. Akşam oldu la. Sazan. Tamam. Güzel. Ben bir şey denemek istiyorum. Hayalet balığı şu alt tarafta çıkıyor diye biliyorum. Hani alt taraftaki denizlerden bir tanesinde çıkıyor diye biliyorum. sekseninci katta mıydı? Bir tane balık yeri vardı. Orada çıkıyor gibisinden bir aklımda kalmış. Bir bakayım sekseninci katta balığımız var mı? Aa, bu seksendeymiş pardon. doksan mıydı? Değilmiş. yetmiş değilmiş. altmış beş hiç değil. yetmiş beş yok değil. doksan seksen beş mi lan yoksa? Burada değil. Allah Allah. Birinci katta bir deniz var. Bunun gibi bir deniz lazım bana. sekseninci katta değil mi o deniz ya? Bir saniye. Yok değil. Burada değil. Bir saniye ya. Burada bir yerde bir deniz vardı. seksen değilse ellide mi o zaman o deniz? Değil. kırkta mı? kırkta değil. kırk beş değil. elli beş yok. Tek tek katları geziyor. altmış beş, yetmiş. yetmiş olma ihtimali var mı ya? Yok abi burada değil. Bir tanesinde deniz olması lazım. yüz onda mıydı lan? İmkanı yok. Yüzde bir deniz varsa doksan değil. seksene bak da seksen beş, e, yetmiş beşe bir bakalım. Burada değil. doksan beşe bakalım. İmkanı yok. yüz yirmiye zaten hiçbir şey yok. yüz onda da yoktu. Benim hatırladığım burada bir, bir tane deniz vardı. yirmide mi lan? Aha yirmide bir tane deniz bulduk. Burada bir balık çıkar mı ki acaba? Bir birazcık da burada tutalım. Hani burada deniz var. Buradan balık çıktığını biliyorum ama çıkar mı? Beyaz su yosunu. Yosun. Buradan galiba yosun tutuyoruz sadece biz. Bir yosun daha gelirse yosun tutuyoruz demektir. Hadi bir tane daha. Anladım abi. Buradan galiba biz tutamayacağız. Başka da nerede vardı acaba la? Ya hatırladım, burada buzlu bir şekilde bir tane deniz vardı. Burada değil miydi? Bu katta değil miydi? Çöp geliyor. Buradan bir şey çıkacağını sanmıyorum ya. Bir tane daha atalım. Olmadı bir deneyelim katları tekrardan. En sondan başlayıp aşağı kadar inelim. Yok bura değil. Ee, bir yerde vardı. Hangi katta acaba? O katı ben bir türlü çözemedim. otuz beş miydi? Değil. kırk değil. kırk beş değil. elli değilmiş. elli beşe bakalım. Değil. altmışa bak. Aynen altmış. altmışıncı katta burada çıkıyordu diye biliyorum. Aha. Tek, tek mi attık lan?
As be, tek attım balığa. Balığı zoka var diye unuttum. Balığı çekesim geldi. Çektim ve balık gitti kaçtı. Hadi abi. Artık bundan sonra da gelmez diyecektim. Ha, geldi. Zoka olduğu için pek ellemek istemiyorum. Kendine bırakacağım biraz. Ya Zoka ile çekmek de biraz bayağı bir zor ya. Tamam. on numara. Hayalet balığımızı da almış olduk. Tamam. Hemen çıkalım. Sıfırıncı kata gidelim. Hayalet balığımızı da halletmiş olduk. Hayalet balığı son balıktı galiba bu balık şeyinde. Özel balıklarda aynen son balık. Onu da halletmiş olduk. Bizim pisi balığı lazım. Kedi balığı. Bir de şu ikisi. Kömür balığı nerede acaba? Gece balıkları yığını. Şu yağmurlu havada diye hatırlıyorum ama bunu nerede gördüm? Hiçbir şekilde hatırlamıyorum. Açık denizde de çekebiliriz. Gölde de çekebiliriz sanırım. Kömür balığı. Hiç. Hemen çıkalım. Bunu aa, Linus'a geldik. Yeni bir hikaye girdi. Gel ateşin yanında dur. Burası çok güzel. Ateş yanmıyor lan. Ateş yanmıyor dayı. Ateşi yak ateşi. Yak ateşi. Bir ara uğramanı umuyordum. Ne için? Aa, bana güvenmediği için. Çoğu kişi bana genelde iyi davranmaz. Bu yüzden ben de dışarıya karşı daha dikkatli davranıyorum. Olur. Teşekkür ederim. Beni yakın arkadaşın olarak görüyorsun. Teşekkür ederim canım. Bana bir şey mi göstermek istiyorsun? Peki. Ne oluyor lan? Aa, ben de bir şey oluyor sandım var ya, ne yapıyor içeri dövüyor sandım beni. Aa, balık yemi tarifi verecek bana. Okey, olur. Yabani yem tarifi alındı. Olur. Balık yemi tarifi verdi bana. Bir saniye bir bakayım. Nerede o? Yabani balık. Bu mu? Yok, bu değil.
Nerede abi? Ha şu. Lif, böcek, balçıkça. Linus'un benzersiz tarifi tek seferde iki tane balık yakalama olasılığı doğurur. Oo maşallah. İki tane balık yakalıyorsak on numara. Tamam. İki tane balık yakalıyorsam ikişer tane balık için ben onu yaparım. Benim için de iyi olur. Bugün müydü yarın mıydı? Robin'in doğum günü vardı ama yarın da sanırsam. Ama şimdi Robin benim orada çalışacak. İnşallah Robin'le beraber anlaşabileceğiz. Şu balığımızı teslim edelim hemen. Yerimiz de açılmış olsun. Güzel, yığını tamamlandı. beş tane öğün verdi. Deniz böğünü. Artı üç balıkçılık verir. Ananı avradını. Abi sen şaka yapıyorsun. Tamam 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 tamam. Gerisinde bir şey vermene gerek yok. Abi artı üç balıkçılık. Daha ne yapayım? Daha ne isteyeyim? Ben şuradan bir gidelim. Evimize ulaşalım. Artı üçte balıkçılık verdi. Yarın zaten bir balıkçı da bir yağmur yağsa var ya çok süper olacak da. Yağmur yağmıyor. O yılan balığı yağmurlu havada galiba denizde çıkıyordu diye hatırlıyorum. Ama diğer iki balığı hatırlamıyorum. Ee, kedi balığı nerede bulurum hiçbir fikrim yok. Ama bir bakacağız artık duruma göre. Şunları bir satalım. Şunu da satalım. Sat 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 sat. Ee, sat. Şunları da satalım gitsin. Bal kabağına ihtiyacım yok. Taş vesaire varmış üstünde. Şunları yarın için şunları alalım. Yarın şunları yapacağız. Balıkçılık şeyi kalsın bende. Yemeğe kalsın. Yarın kullanırım. Yarın inşallah bir yağmur yağar da rahatlarız. Bu bölümün de sonuna gelelim. Bugün hayalet balığımızı çıkarttık. Güzel bir şekilde ayarlamasını yaptık. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
It's all about humanity. About humanity.